Diyelim ki 10.000 TL zekatımız var. Biz bu 10.000 TL zekatımızı sana tahsis ediyoruz ama sen bize borçlu olduğu için biz bunu sana vermiyoruz, borcundan düşüyoruz deseler bu olmaz. Bu caiz değildir. O zekat yerine geçmez. Çünkü zekatı vermeleri lazım. O zekata muhtaç olan kişinin de kabz etmesi lazım. Daha önce böyle bir şey yapmadan mesela direkt zekatı verseler ona 10.000 TL verseler, diyelim ki 10.000 TL'dir. Ben öyle diyorum, 5.000 veyahut 1000 TL olsun, fark etmez. Zekatı verdikten sonra bak işte biz zekatı sana verdik, sen de bu zekat miktarınca bizim borcumuzu öde diyebilirler. Böyle diyebilirler. Ama vermeden biz bunu zekatımızdır, bu sana zekat bunu tahsis ediyoruz ama senin borcundan düşürüyoruz demeleri caiz olmaz. Zekat yerine geçmez yani.